Hadi Aysena'cığım, ellerimizi de dezenfekte edelim. Al bakalım. Tamam mı? Başlayalım o zaman. Z sesiyle S sesimizin farkını hadi bir bakalım. Ellerimizi çıkartıyoruz yukarı. Ses kutumuz neredeydi Aysena?
Burada.
Evet, elimizi bu şekilde koyuyoruz. Böyle bakalım titreşiyor mu? Maskemizi açabiliriz. 2 dakika. Bravo. Bizim iki tane figürümüz vardı, hatırlıyor musun? Birisi neydi?
Arı.
Evet, diğeri neydi?
Yılan.
Güzel. Peki arımızın sesi zzz mıydı yoksa
Titreşimli olan.
Hiç gelmedi, duyamadım.
Z.
Hangisine aitti?
Titreşimli.
Evet. Peki kaz.
Kaz. Arı.
Hı hı. Kas.
Kaz.
Kas.
Arı.
Kas. Sen de söyle.
Kaz.
Kas.
He, yılan.
Güzel. Hokkabaz.
Hokkabaz.
Bir daha.
Hokkabaz.
Güzel. 2. Olumsuz.
Olumsuz.
Hı hı, çok iyi. Bir daha.
Olumsuz.
Bravo. Marangoz.
Marangoz.
Evet, marangozlu z sesimiz nerede? Marangoz.
Sonda.
Marangoz.
Marangoz.
Hı hı.
Sonda.
Çaresiz.
Çaresiz.
Hı hı.
Çaresiz. Sonda.
Hı hı. Maydanoz.
Maydanoz sonda.
Kırmızı. Bir daha söylüyorum.
Kırmızı.
Sarı.
Sarı.
Mavi.
Mavi.
Siyah.
Siyah.
Yeşil.
Yeşil.
Burada z sesi geçen bir rengimiz var. Acaba hangisi?
Siyah.
Siyahta z sesi var mı? Bak göstereyim Aysena. Kırmızı. Bak dikkatli dinle beni. Titreşimi çok olan bir ses duyacağız. Kırmızı.
Buldum.
Sarı. Önce bekle. Bekle beni. Dinliyoruz. Sonra cevaplıyoruz. Sarı. İpuçlarını da kaçırmayalım. Mavi, siyah, yeşil. İçinde z sesi olan bir kelime istedim. Sen bana siyah dedin. Siyahta z sesi var mı?
Siyah.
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 Z sesi. Siyah.
Siyah. Siyah. Yok.
O zaman siyah değil. Peki maviye bakalım.
O zaman
Mavide var mı?
yok.
Z yapalım. Mavide var mı?
Yok.
Tamam. Yeşile bakalım. Yeşilde z sesi var mı?
Yeşil. Yok.
Yeşil.
Yok.
Ya sarı ya kırmızı. İkisinden biri.
Kırmızı. Kırmızı.
Hadi bakalım başlıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1, başla.
2, 1. Bu havada bu havada kırmızı, sarı, mavi, yeşil, siyah. Adı kadar kaldı.
Çok güzel yapmışsın aslında. Biraz daha devam etmen gerekiyordu. Yap.
O zaman 2B.
Hı? 2. Sen kaçsın?
B.
Hadi çak bakalım. Hop. Oley. Tamam. Kılavuz.
Kılavuz.
Sesini duyamıyorum Aysena. Yüksek sesle.
Kılavuz.
Güzel. Temizlik.
Temizlik.
Bir daha.
Temizlik.
Güzel. Zerzevat.
Zar.
Zerzevat.
Zar ve zat.
Bir daha.
Zar ve zat.
Zerzevat.
Zer, zevat.
Zevat. Çok güzel. Bravo. Çak bakalım. Ay.
Ay.
Niye? <laughs> Kozalak.
Kozalak.
Bir daha.
Kozalak.
Güzel. Yeryüzü.
Yar yüzü.
Bir daha.
Yar yüzü.
Yeryüzü.
Yar yüzü.
Hı hı. Tarafsız.
Tarafsız.
Evet. Kereviz.
Kareviz.
Bir daha.
Kareviz.
Hı hı. Kavanoz.
Kavanoz.
Bir daha.
Kavanoz.
Güzel. 18.
18.
Bir daha.
18.
Zincirli zindan.
Zincirli.
Li zindan.
Zincirli
Zindan.
zindan. Yanlış yazdım.
Peki z seslerini işaretleyelim. Bütün z'ları işaretleyelim bak.
Başka yok.
Hı hı.
Bunları da bakın.
Bakayım. Ver bakalım.
Bir de orada varmış.
Hı hı. Ver bakayım.
Başka kalmamış. Alalım.
Kalemi de alayım. Bak. Zil zurnada z seslerimiz güzel işaretlemişsin. Bravo. Zeki Zafer. Zincirli zindanda z'yı unutmuşsun Aysena. Z sesimiz burada da var bak. Zincirli zindanda z sesimiz var burada. Tamam. Diğerlerinin hepsi doğru. Çok güzel. Tebrik ederim.